Bu dünyada fakir insanların sadece yirmi beş yıl yaşama hakkı vardır. Bu sistemin kurucusu olan Zaman Bankası'nın sahibinin kızıyla birlikte sistemi çökertmek isteyen genç adam kızın babasının bankasını soymaya gider. Zamanı çaldıklarında gecekonduda yaşayan insanlara zaman yüklemeye başlarlar. Ancak daha fazlasını yaparak bu sistemi ortadan kaldırmak isterler. Ertesi gün babası kızını bulur ve silahını indirmesini ister. Ancak zengin adamın hiç beklemediği bir şey olur. Adamın koruma ordusunu satın almışlardır ve hepsi silahını zengin adama yöneltir. Birlikte gizli kasayı açarlar ve içeride bir milyon yıl zaman olduğunu görürler. Zaman makinesini alarak hemen insanların hayatlarını değiştirmek için Gecekondu mahallesine giderler. Ancak babası ikisinin de öldürülmesini emretmiştir ve yolda ateş ederler. Sayfayı takip ederek gönderileri beğendiğiniz için teşekkürler. Gecekondu mahallesine gelirler ve zaman makinesini küçük bir kıza vererek kaçmaya başlarlar. Sonunda yakalanırlar ancak katil adam zaman yüklemesi yapmadığı için sadece beş saniyesi kalmıştır ve oracıkta düşerek ölür. Genç adamınsa sadece bir dakikası kalmıştır. Hemen arabaya koşar ve zaman yüklemesi yaparak hayata tutunur. Ardından zamanı tüm fakir insanlara dağıtırlar ve hepsinin ömrü uzar. Bugünden o günden beri iki o günden beri bu ikili zengin insanların bankasına girerek zamanı çalıyor ve insanlara dağıtıyorlardır.